Yeni açıklanan çiğ süt fiyatı bir Mayıs itibariyle geçerli olacak diye söylendi. Tabii açıklanan fiyat on dört bin altı yüz elli lira. Yani e, biz bu rakamları zaten üzerinde veriyorduk. Üreticiyi kurtarır rakamlar değil zaten. E, U S K'nın açıkladığı fiyat çok geriden geliyor. Yani üreticiye biz daha önceden e, verilen kaç aydır zaten e, bu fiyatların hep üzerinde bir e, fiyatla üreticiye e, ödemeler yapıyoruz. Tabii burada açıklanan fiyat e, enflasyon rakamlarına göre değil konuşuluyor ama yani üretici maliyetlerine göre üreti, gerçek üretici maliyetlerini yansıttığını ben düşünmüyorum. Çünkü gerçek üretici maliyetleri e, neredeyse e, on yedi liraya on sekiz liraya yaklaştı. Üretim maliyetleri on altı ile on sekiz arasında kullandığı e, ürüne göre değişiyor. Tabii bunun yanında da e, en az bir yüzde on, yüzde yirmi e, kar payı korsan üreticiye refah payı koymak gerekiyor. E, süt fiyatının on dokuz yirmi lira gibi e, şu anki mevcut fiyatta e, hiç alakası yok. on dokuz yirmi lira gibi bir rakam olması gerekiyor. Maalesef e, üretici, hani tarih tekerrürden ibaret derler ya. Yine e, işte bu süt fiyatları çok o, geç verildiği için e, üretici bir dönem hayvanlarını kestirmek zorunda kaldı. E, şimdi aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyoruz. E, biz üreticiler olaraktan e, üretime katkı sağlamak, e, üretmek, hani dışa bağımlılığı e, azaltmak istiyoruz. Ama maalesef e, U S K'nın açıkladığı fiyat e, çok gerilerde kalıyor. Normalde e, bu fiyatların e, iki bin yirmi üçte olması gerekiyordu. E, şimdiki fiyatlarda dediğim gibi on yedi on sekizlerde açıklanması gerekiyor ki üretici ayakta durabilsin. E, bu yüzden e, U S K'nın açıkladığı fiyatın e, bence hiçbir hükmü yok diye düşünüyorum. E, bizim e, sanayicilerle e, anlaştığımız fiyatlar zaten e, belli. Yani e, bunun daha üstündeki bir fiyatlar. E, gerçekten e, tekrar e, yani U S K'yı ben e, şiddetle kınıyorum. Yani böyle bir fiyat açıklama, açıkladıkları için. Çünkü üreticiyi öldürmeye yönelik bir fiyat. Olmaması gereken bir fiyat. E, bu üretici de e, hani biz konuşuyoruz her zaman. Eli nasırlı, sabahın saat beşinde altısında kalkıp da o sütü sağmak, o, onu e, işlevli hale getirebilmek için üreticinin çektiği sıkıntıları biz bizzat yaşayaraktan da e, kendimiz üreterekten de biliyoruz. E, hani bu fiyata hak etmiyor üretici.
Peki başkanım, süt eksiği var mı? Süt sıkıntısı yaşıyor musunuz? Piyasada çiğ süt kolay bulunabilen bir şey mi?
Şu anda <clears throat> tabii e, arzda e, daralma vardı. Bundan dolayı fiyatlar ister istemez yükselmişti. Yılbaşından sonra fiyatlarda bir e, gevşeme oldu. Bu da e, e, hayvanların doğum yapması neticesiyle e, fiyatlar bir şey sütler biraz e, yükselme kaydetti. Buna bağlı olaraktan fiyatlarda biraz gevşeme oldu ama Haziran ayında tekrar e, ben toparlayacağını düşünüyorum. E, buna bağlı olaraktan da bazı fırsatçı sanayiciler var. E, süt bırakmalara kalktılar. E, özellikle e, bazı sanayiciler var. Ha, bunun yanında e, iyi niyetli sanayiciler de var mı? Var. Yani dengeyi kurmaya çalışıyoruz. Üreticiyi mağdur etmeye kalktılar. Fiyatları kırabilmek için düşürmeye çalıştılar. Ama diğer bazı sanayiciler de e, bu fiyatların dengeli gidebilmesi için, üretimin sürdürülebilir olması için ha, gerekli tedbirleri, önlemleri e, onlar da sağ olsunlar aldılar. E, burada biz e, üretici açısından dengeyi kurmaya çalışıyoruz. Üreticinin kazanması için hani e, elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz da. E, tabii bu memleket bizim. Üretmek gerekiyor. Ee, üretmeden e, olmaz. E, yani tüketim toplumu olmaktan çıkmamız gerekiyor. Maalesef e, toplumumuzun çoğunluğunu tüketim toplumu haline getirmeye çalıştılar. E, ne olursa olsun bizim üretmemiz gerekiyor ki hani bugün e, dış ülkelere bağımlı kalmayalım.
Üreticilikte azalma oldu mu peki başkanım?
Geçmiş dönemlerde üreticilerde e, müthiş bir çıkış oldu. E, üretimden kopmalar oldu. Zaten üretimden kopan insanlar e, geri o ortama gelmiyor. E, biz devletimizden istediğimiz şu, yani tarım politikasını e, sürdürülebilir hale getirmek. E, yani bugün iki lira kazanıp yarın e, bir lira zarar etmek değil. Sürekli kazanacaksak e, elli kuruş kazanalım ama bir sürdürülebilirlik olsun. Biz onu istiyoruz. Bunun sağlanması gerektiğini, yani planlı bir üretim olması gerektiğini istiyoruz. E şimdi e, süt para kazanırken herkes hayvancılığa geliyor. Süt para kaybetmeye başladı mı, kazanmamaya başladı mı, herkes hayvancılıktan çıkıyor. Gerçekte yapan insanlar bu sefer mağdur oluyor. Hani ben daha önceki konuşmalarımda da söyledim. Aslında süte bir kota gelmesi gerekiyor. Yani bir üretim şeklinin planlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, giriş çıkışların bu kadar e, kolay olmaması gerektiğini düşünüyorum. Daha önce de işte pancar üretiminde kota uygulandı. İlk başta herkes itiraz etti ama sonra sistem rayına girince e, gerçekten e, olması gerektiğini e, düşündü insanlar. Şu anda da mesela memnunlar yani üretimden, e, kotanın gelmesinden. E, mesela devletin geldiği yeri geldiğinde devlet destekleri bazen yetersiz kalıyor. Bunlar da e, üretici şey yaptığında nasıl diyeyim, zarar ettiğinde o destekleri daha fazla vermesi gerektiğini düşünüyorum.